Evet millet, Korsan Tom ve arkadaşları Maceraları dördüncü bölüm kaldığı yerden devam ediyor. Yeni backup geldi. Arkadaşlar backup geldi. Şu an ileri bakalım ne çıkacağını söyleyeceksiniz. Arka balımı ne yapacağız? Evet arkadaşlar. Backup geldi arkadaşlar, backup geldi. Arkadaşlar yine gelmiştik. Ama ben böyle backup'ı gelmişti. Az önce ben gelmişimdir. Backup'ın her seferinde gelmişti. Lord kaçtı dördüğünde onu yakalanmaya çalış. Arkadaşlar böyle gerçekten arkadaşlar hırsız yakalanması için gerekiyor. Arkadaşlar bu çok zor için kaka diyecektik. Kaka yaptığında böyle kaka geldiğini hasta ne gelsin lan?
Arkadaşlar ablamla akvaryum geziyoruz.
Abim gerçekten böyle hatırlattınız mı? Bu basketbolunda oğlum neden böyle sümük? Ulan kakana diyecektik. Kakana, kakana yapacaktık. Allah kahretmesin. Bu oyun çok uzun için Beckham'ın e, Beckham geldi, yine arkadaşlarınız geldi. Ben yok maalesef. O yüzden böyle bir gün sonra gelecekmiş. Arkadaşlar besinler, yeşillik ödüler e, ne mi diyor. Allah kahretmesin. Bu sıra yok. Gerçekten ya arkadaşlar bu kazanması için bin yedi altmış yedi tane gerçekten. Sümük. Ulan kahretmesin. Tuvalete gitmek istemiyor ya. Tövbe estağfurullah. Sen neden gelmeyeceksin lan? Ne yapıyorsun sen? Kaka yapacaktım.
Bir şeyler yıkayın artık.
Kahretsin. Tövbe estağfurullah. Ulan dayak zamanı. Dayak zamanı işte. Dayak zamanı. Dayak zamanı işte. Dayak zamanı. Allah kahretmesin. Dayak zamanı işte. Videoyu da ben maalesef gelmedi ya. Tövbe estağfurullah. Ulan gerçekten telefonunu gerçekten topunu gerçekten öyle arkadaşlar bu sümük olduğu için normalde böyle olduğuna göre süt diyecektik. Süt diyecektik kadar böyle olmadınız mı lan? Tövbe estağfurullah. Gerçekten böyle kakalar yapmadıktan sonra nefret ediyorum. Bak, baksanıza süt diye söyleyeceğim.
Videoları bozulduğundan sonra Mehmet ediyorum baksanıza. Bakın sen böyle yapınca sonra çöp atıyorlar. Böyle çöp olduğuna göre gerçekten çöp attılar. Çöp değil her ne T V'lere gerekiyor. Sümük. Ulan kendisini televizyona haksanıza. Ulan sadece böyle yapmaktan sonra nefret ediyorum. Arkadaşlar bu sümük olduğu için ulan gibi böyle atarsınız mı? Ulan ya ulan. Nerede bunlar ya? Bunlar neredeler? Bunların her seferinde sümük diyeceksiniz. Gerçekten arkadaşlar bu sümük olduğu için zorlandı ki böyle sümük olduğunu bak. Arkadaşlar dayak zamanı, dayak, dayak. Dayak zamanı için gerçekten bana hatırlattığımda bak çöp doldu içinde. Çöp doldu, çöp doldu. Çöpleri derlesene. Hak, Angela. Hepsini temizle, hepsini temizle, hepsini temizle. Allah seni kahretsin. Bu gerçekten kirli olduğunda zamanındaki böyle hatırlattın mı? Allah kahretmesin. Bu backup geldi ya. Tövbe estağfurullah. Sesine konuşuyorlar. Allah kahretmesin. Bu gerçekten sana. Allah gerçekten böyle hatırlattın mı? Bu oyun sakın bir daha Allah yapmayın çocuklar. Çocuklar gerçekten reklamı nasıl gerçekten böyle hatırlattın mı? Bu Hank'ın videoları bozulmadığına, zamanlardaki böyle ol- olmadıktan böyle nefret ediyorum. Her seferinde bozuluyorlar. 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 Her seferinde yapmışlar. Seni Angela. Seni seni. Allah seni kahretsin. Sinirlendin mi? Aferin sana. Bir daha temizle. Temizle onları temizle. Temizledin mi? Aferin sana. Aferin sana aferin. İlk önce havuza git çabuk. Havuza git çabuk. Gitsene çabuk. Tövbe estağfurullah. Çabuk Allah'ın kahretmesin ya. Ben temizledikten sonra nefret ediyorum. Sohbet ediyorlar. Her seferine gele bak. Gele bak. Sümük. Ulan sen düğünde sümüklerini her ne yapamıyorlar lan.
Allah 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 Allah. Yiyeyim. Video bozulduğunu videoyu bozulmadıktan nefret ediyorum. Bakının her seferinde terliyor bak. Bak yüzüyor. Yüzüyor baksanıza. Her ne seviyesi olmaz. Bu hakim gerçekten sinek olduğu için. Ha sinek. Bir ne kadar böyle yapmalıyım. Evet. Sinek. Sivas arkasında. Evet. Sinek bu kadar yeter. Kanı çıka çıkmışsın. Gerçekten böyle atı attın mı? Acıktın değil mi? Hadi eve. Eve gel. Aynen o istiyor. Sen anlayacaksın, anlayacaksın, anlamayacağım. Anlamayacağım sana. Sana bir daha anlamayacağım. Git lan sağa. Git lan. Git lan. Senin temizlesene. Ağzına git. Ağzına, ağzına sıçacağım çok. Çok her seviyene geliyor. Baksanıza. Böyle yapmak istiyor. Baksanıza. Heh, aferin sana hak canım. Sen böyle neden yapmıyorsun? Kunanga'ya yapmak istiyor. Evet. Ona lütfen. Evet sinek. Çabuk devam ediyoruz. Arkadaşlar. E, su, su taraftan böyle bir kap var ya. O yüzden böyle bana yapmak istiyor. Baksanıza. Yağmur yağacak. Çok gelin buraya. Çok gelin. Çok gelin. Çok gelin. Çabuk gelin. Çabuk gelin. Çabuk gelin buraya. Çabuk gelin. Bunları koyacağım işte. Evet. Sinek. Ta, ya anca yağmur yağacak dedim. Allah kahretmesin. Bak, bakın o konusu gelmiş. Allah kahretmesin. Ya reklamı kapatsana ya. Evet, devam ediyoruz işte. İlk önce altı tanesini attı. Evet arkadaşlar, çatıdayız. Son böyle attınız bu. Böyle var ya. Tövbe estağfurullah. Vallahi. Arkadaşlar bu olduğuna zaman nefret ediyorum. Sen gördüğünüzde her zaman böyle kes bunu, her seferinde geliyor.
Tövbe estağfurullah Allah'ım sullah. Allah'ım. Allah'ım kazanacağız şimdilik. Şimdi kazanacağız. Devam edelim oyunlarımıza. Evet, seriye dört attı şimdilik. Üçü attı. Gerçekten arkadaşlar bu çok zor için getiriyor. Her şeyine geliyor. Tövbe estağfurullah Allah'ım. Geliyor bu. Geliyor, buradan geliyor. Bu da geliyor. Bu da geliyor. Bu da geliyor. Allah kahretmesin. Bu taraftan iki tanesini böyle yapmaya gerekiyor muydu? Allah'ım. Allah yani böyle yapacaktın mı? Yanına geçti yana. Güle güle. Tövbe estağfurullah. Evet, kırdı bırakmıyoruz. Sizi dayak zamanı geçtik. Aferin sana ancına benim. Aferin sana. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.